O beklenen V S geldi.
Buse sürekli bana bilgisayardan oynuyorsun. Ben de bilgisayardan oynasam seni yenerim diyordu. Şimdi ben mobilden, Buse bilgisayardan oynayacak. Bakalım kim yenecek? Ben yenersem birinize Royal Pass açacağım. O yüzden abone olup I D'nizi yazın. Aa, öldüm lan.
O oyun alanı dışına çıktın ha.
Hadi bakalım Buse başla. Aa, arkamdaymış. Oo, bir sıfır. Hadi Buse. <laughs> Kolay. Çok kolay. Şöyle bir tane daha vurdum. Hani?
Ama ben ilk defa oynuyorum. Normal bence.
E ben de ilk defa oynuyorum mobilde.
Hep zıplama tuşuna gidiyor elim.
<laughs> Oho. Acı. Kolay olacak ha.
<laughs> Dur bir dakika, ses kasamıyorum. Çok şey konuşuyorsun.
Oha!
Oha!
Nasıl? <laughs>
<laughs> Kombinim çok tatlış.
Oğlum nasıl lan? Buse çözdün ha.
Bir dakika, canım yok.
Fark eder mi? Hop.
Gelsene. Ah be.
<laughs>
Elim terledi, bir dakika.
Bahaneye bak, bahaneye. Yat aşağı.
Yahu ya. Ama tuşlara bakmadan oynayamıyorum ki.
Nasıl lan?
Biraz daha oynasam var ya. Telefondan daha iyi oynarım.
Bence de. Bak vuruşa bak. Hadi be.
Ne yapıyorsun lan?
Göz atacaktım. <laughs>
<laughs> Of.
Oo.
Ay arkadan doğuyorsun değil mi? Vurdum ha. Vurdum ama ya.
Yat aşağı. <laughs> Ama bir şey diyeyim mi?
Vurdum ya.
Harbiden iyi oynuyor.
Şu beni çok rahatsız ediyor arkadaşlar şu.
<laughs>
Öf, klima açık mı?
Açık açık.
<laughs>
<laughs> Yenilince sıcak bastı. Hadi lan.
Of ya.
Ohoho! Keşke ben de kayıt alsam.
Benim ayarlarım da yok ya burada, oynayamıyorum o yüzden.
Oo! Aşkım kolaysın ha.
Sıcak bastı ondan. Bir yerinde dur.
Yerinde dur. O sen olursun ya. Hadi artık. Ee, sonunda.
Ses çok yüksek geliyor. Kulaklarım acıdı.
Değil mi?
Hayır çok geldi. Açtın galiba sen.
Şu an.
Bakayım. Vur bakayım. Ha güzel. Hadi yallah lobiye.
Hadi.
Bence ben kazandım. Kaç olmuşum ben?
on üçe dokuz.
Ben kazandım zaten. Sadece şu dürbünü öğrenmem lazım.
Saat.
Ha tamam.
Oo, gösterirken vurdu.
Aa!
Eee erkekliğin
Tavayı nereden alıyorduk? üç mü? iki mi? Ne hangisi lan?
T T T T T. Lan tavayı nereden alıyoruz diyor, bana vuruyor bak. Aşkım sen niye zıplayıp duruyorsun? <laughs>
Baş parmağım.
Uhu, hareketi kes.
Defeat mi?
Kazandım. Abone ol, yorumlara I D'ni yaz.
Ne alaka ya?